Çok yakışıklı ya ben. <laughs> Diye baksana hepsi daha yakışıklı. Daha çekme beni. Merhaba.
Çek babacığım, merhaba.
Merhaba efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizler iyisiniz.
Çok iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Mesleğimiz ne acaba?
Mesleğim kuyumcu.
Kuyumcu. O zaman doğru adresteyiz.
Evet, buyurun.
Efendim şu anda yeni evlenecek olanların rekabeti neye?
Rekabeti neye? Rehine verecek olanların rekabeti altın üstüne de gereksiz bir rekabet. Şu zamanda e, doğru insanı bulduktan sonra iki kişi bir olunca samanlık seyran derler ya, çok doğru bir şey. Çok istemesinler. Altın fiyatları yüksek. Yani oluru kadar karşılıklı. Yani sürekli geliyorlar bize çünkü karşılaşıyoruz. İşte on tane bizim adetler böyle falan. Adete göre bir şey yok. Adetler eskiden kaldı. Adet olduğu zaman altının gramı elli liraydı, altmış liraydı. E şu an almış altının gramı üç bin lira. Neyin adeti? Adet diye bir şey yok. Adet doğru insanı buldun mu doğru karar vermek.
Her zaman deme doğru insan. Ne varsa doğru insanda vardır. Peki efendim altın hesabı açmak ne kadar doğru bir karar?
Altın hesabı açmak bankalarla alakalı bir şey. Evet. Ee, bizim insanımız orada en büyük yanılgısı altın hesabı açtığında sadece ve sadece kasa parası vermiyorlar. Ama kuyumcudan aldıkları zaman daha uygun alıyorlar. Onu araştırsınlar. Biz bunu sürekli karşılaşıyoruz. Bankada mesela gitsinler yüz gramlık bir altın hesabı açsınlar. Oraya verdikleri parayla yüz gram değil bizden yüz üç yüz beş gram alırlar. Yani her zaman için banka daha pahalı. Bizden daha pahalı. Ama banka tabii insanımız e, sadece oraya e, kasa olarak kullanıyor. Onu da gözetmek istemiyor. O şekilde doğru ama gerçekte banka hesabında bizim hesap biz daha fazla veriyoruz.
Peki genellikle ne tür e, şeyler tercih ediyorlar efendim takı olarak?
Ya şu an için e, genelde yatırım için çeyrek cumhuriyet sarrafiye ama tabii bizim Türk insanı biraz gösteriş sevdiği için on dört aya takılar falan mutlaka alınacak.
Hı hı.
Olmazsa olmaz. Yani şimdi insan hani bir düğüne gider bir çeyrek aldım ona takmayacak. Bir kolye zincir takacak. E, onun da bir bedeli var, işçilikleri var. Mutlaka alıyor insanlarımız o şekilde.
Peki buradan halkımıza ne mesaj vermek istersiniz?
Vallahi halkımıza mesajımız altına uzak durmasınlar. En ufak bir şeyde borsa falan değil, Bitcoin değil, altın garanti. Garanti bir liman.
Ee, ne demişler? Doğru sözü sahibinden öğrenmek gerekiyor diye.
Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar.
Kovulmak <laughs> istiyorsanız da o zaman dinleyeceksin. Hüseyin Bey'e.
Teşekkür ederim. Evet.
Evet, Kapalı Çarşı'da Hüseyin Bey,
Evet, Hüseyin Bey, Faruk Kuyumcusu.
Faruk Kuyumcu, sizleri bekliyoruz.
Geldiğiniz her konuda yardımcı oluruz.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
İyi günler.